Evet arkadaşlar. Bir tane videomun yorumlarında dediğim gibi CubeCraft'a başlayacağız demiştim. Ve CubeCraft'ımızın ilk bölümü burada. CTF Duels'e beklemeyi istemediğim için CTF'nin 5v5'ine gireceğim. Ya bak ben Egg Wars rank aldım. <laughs> Burada hep böyle parçacıklar çıkıyor. Acaba hangisine oy vermişsiniz? Hiçbirine. Build var. Neyse zaten şey beklemesi yok. Ya bak illüzyon gibi sanıyorum şurayı şuradan bakınca. Sanki orası doluymuş gibi. Dur. Dur bir şuradan ben bir şöyle yapayım. Allah geldi. At şunu aşağıya. Bizimkiler ne yapıyor acaba şu anda? Yani şeyleri korunmuşlar mıdır? Ne oluyor be? Işınlandım. Hadi. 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 Yes. Tam korumamışlar. Gelme. <gasps> Yunus. Hanginiz bana vurdu ya? Neyse ki çaldılar bayrağı. Ya ben... Ha. <laughs> Kesin o okla vuran oyuncuydu. A'la başlıyordu adı. Aha. Bayrağı çaldılar. Korumamışlar. Gel buraya. Gel buraya. Tamam düştü. Düştü. Çektim aslında. İnşallah. Ah, çaldım çok iyi. Ben tam öldüreceğim. Gel buraya. Ben seni öldüreceğim. Yerlere koysun mavi bayrağı <laughs> diyecekken biriniz bayrağı çaldı. Aferin. <laughs> Geliyor. Allah geliyor. Ne oluyor be? Pink gitti. Kaç kaç kaç. Kervan gibi geliyorsunuz arkamdan.
Allah, bir kalp kaldı. Eğer yetişemezsek yandık. Arkamdan beni takip <laughs> ediyorlar. Ha tamam, etmiyorlar. Çok iyi. Hadi. Ya nasıl? Yes. Tamam. Tamam, take'lediğin iyi olmuş. Ben de şu oyuncu alayım diyecekken kaçıyor. Gitsen boşluğa. Bilirsiniz burada neden böyle bir yol yapar ki? Bir anda jumpscare yedim. Dıdan diye bir ses çıktı diye. <laughs> İlk el neden bu kadar hızlı bitti ya? Ben hiç beklemezdim. Hadi be, Game Found diyor. Game Found da olmasaydı şey yapacaktım. Play game. Ne ben? Yap, Game Found dedi, beni <laughs> buraya gönderdi. CubeCraft'ın saçmalığına bak. Nereye girsem, nereye girsem. Bu video kısa olacak <laughs> çünkü uzun videolar izlenmiyor analizlere göre. O yüzden bu video bir 10 dakika falan olur da ben nereye gittim ya? Tam da bir yeri <laughs> inceleyecekken bir tane oyuna denk geldik. Neyse, sadece spamlayacağım yani, bloğu bitecek. Ya haç işareti yapacaktım. Bir blok eksikliği haç işareti oldu. Adam şu anda orada geziniyor. Allah, jumpscare yedim, bir anda önüme atladı. <laughs> Jumpscare yiyince benim korku. Dur bir şöyle güzel bir desen yapacaktım. Olmadı. Ama W'ye basmak yerine E'ye bastım yanlışlıkla. Böyle blok yapınca dikkat etmemiz gereken bir şey var. Sen ben şuraya göndereyim. Şuradan şöyle de güzel bir desen. <laughs> Şu anda adam ne yapıyordur bilmiyorum. Allah.
<laughs> Adam blokla saldırıyor ya. Şu anda sadece bir GPS'le savaş. <laughs> Bir GPS'le savaşıyorduk az önce. Şuradan sana bir haç işareti. Tekrar oyna. Ah. Bu nasıl bir at? <laughs> Camlar niye böyle gözüküyor? Acaba? Tamamdır. Birinci skoru aldık. Ben genellikle böyle hileci oyuncularda yatakları koruyorum. Of. <laughs> Haç işareti yapacaktım onu. Ben hep elimi 8. ya da 9. slotta tutuyorum. İsabet ederse yandık. Tamam. Sıkıntı yok. Bak ya, korumaya çalışıyor bir de. Son bir skor kala şey yaptı. Aşağıya indi. Ne yapıyorsun? Aşağıdan gidiyor. Allah, yiyebiliriz bunu. Tamam. Yemedik. Tekrar oyna. <laughs> Bence CubeCraft'ın %99.9'u cam kafes kullanıyor. Bu ne be? Neden böyle bir şey oldu ki? <laughs> Anlamadım. Bir de blokların sağ tarafı gözükmüyor. <laughs> Minecraft bozuldu galiba. Ama. Neyse ki ben buraya şey yaptığım için daha önce gideceğim. Daha 5. dakikada 2 tane skora, daha 10 saniyede ikinci skoru atmışım. Ne oldu be? <laughs> Adam bana destek sağladı. Maç ve maç tam gaz devam ediyor. Aa, çıktı. Galiba skor atacağımı anladı ve çıktı. Bu sefer farklı bir rakibimiz var.
Ve hop. <laughs> Ve Allah. <laughs> Ya bak <laughs> yeter. Beni bir şeyi yaparsan. Allah. İki kalp. İki kalp. İnşallah isabet etmez. Bir de yanıyor ya. Allah. <laughs> Ya tutacaktım. Bu adamı alacağım. Bak ya. Beni tutmuş. Gel buraya. Riske atmayalım. Düştü. <laughs> Alta geçmem lazım. <gasps> Tabii ki de bu gelmeden. Şuradan şöyle. Valla ben hilecileri bu düelloda %0.1 gördüm. Yani uçma hilesi görmüşlüğüm 2 kere vardı. Ya bak ok sıkma. <laughs> Ok sıkanlardan nefret ediyorum. Oh. <laughs> Vuracağını anladım çünkü blok kırılma şeyi gerçekleşti. Yanlış yere blok koydum. Ya. Gel bir sen buraya. Oh, hayır. Hayır hayır. Kapatacak. Neyse. <laughs> Birinci skoru yedik. O bloğu yanlış koymam yüzünden oldu. Sen nereden geliyorsun? Bak ya, hep de oradan gelemez. Tutundu. <laughs> Orada dur sen. Ben şuralara bir gideyim şöyle. Adam da tam da çıkıyormuş. Haç işaretinden geçeceğim. Oo. Bırak. Ne oldu?
Gene aynı mı rakip var acaba? Bakalım. Ah, yeni güncelleme de göremiyoruz. Ya bak. Ben bu tuzaklara <laughs> yakalanmam. Tamam. Ha. Kaptırmayacağım. Sinsiye bak sen. Üstten geliyor. Bir GPS'le savaşmak. Allah. Allah. <laughs> İki tane vuruş vurursa öldük. Ama neyse ki kurtardık. Oh. Ya bak, beni öldürmek için planlar yapıyor bu. Bak yeter. Hah, bak orada, o tarafa geldi. <laughs> Bak ya, tuzak kurdu bana. Neyse, takip edelim. Nasıl? Adam blok koymadı ama yükseldi. Adamda double jump var galiba. Çünkü adam <laughs> blok koymadı ama yükseldi. Yemeye başladık. <laughs> Bak az önce blok koydu ama birinci skorunda blok koymayarak yükseldi. Allah. Şimdi riske atamam. Şurada. Ya bak, benim boşuma neden hep bela geliyor? Bak <laughs> yeter. Gerçekten yeter. Git. Şu çektiği yollar yüzünden oluyor yani. Bunlar hepsi. Git. Ya. Aa, galiba o double jump'ı şeyden yapmış olabilir. Ben vurdum diye tırmanabiliyorsun Minecraft'ta. Yani ben arkadan vurdum. O birazcık yükseldi. Öyle space'e falan basmıştır öyle. Öyle ikili zıplama yapmış olabilir. <gasps> Vuracak. <laughs> Vurmadı neyse.
Heh, bu kadar. Evet arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.